Posta Dairesi'nin ellinci kuruluş yıl dönümü sebebiyle düzenlediği pul sergisi ödül töreni gerçekleşti. Törene siyasiler ve davetliler katıldı.
Yapmak üzere Kıbrıs Türk Filateli Derneği Başkanı Sayın Sedat
Posta Dairesi Müdürü Doğan Emiroğulları törende yaptığı konuşmada zor bir süreç sonrasında gerekli çalışmaları yaptıklarını söyledi.
Zor bir süreç oldu. İki yıllık bir hazırlık dönemi geçirdik. Ancak geldiğimiz nokta çok memnun edici bir nokta. Çünkü düzenlemiş olduğumuz sergi başarılı bir şekilde sonuçlanmıştır. Ben bu sergide bizlere destek olan herkese, bakanımıza ve bizlere desteğini esirgemeyen, burada isim söyleyerek eksik bırakmamak için isim söylemeden herkese teşekkür ederim.
Bayındırlık ve Ulaştırma Bakanı Ahmet Kaşif de gecede kısa bir konuşma yaptı.
Postanın ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde, Kıbrıs adasında Türk tarafının ne günlerden ne günlere geldiğini pazartesinden beri söylüyoruz. Hepimiz bu küçük coğrafyada nasıl yaşadığımızı, neler geçirip de bugünlere, hür günlere geldiğimizi ve uluslararası camiaya da pullarımızla, pullarımızın üzerindeki kültürümüzle ve tarihimizle nasıl açıldığımızı hep birlikte biliyoruz. Onun için tarihçelere girmek istemiyorum.
Meclis Başkanı Sibel Siber ise tarihin yaşatılması gerektiğini söyledi.
Çocukluğumda şarkıları olan, hep bizde heyecan uyandıran, sevgi uyandıran posta. Ülkemizin postası elli yaşında. Aslında çok genç. elli yıl çok eski bir tarih değil. Ama incelediğimiz zaman gerçekten bir tarih, neler yaşamışız? Neler var o posta pullarında? Bugün e, Filateli Derneği'nin uluslararası sergisini gezerken gerçekten çok duygulandım. Gönül arzu eder ki bu sergi daha uzun süreli olsun veya işte biraz önce söylediğimiz gibi bir müzede sergilensin. Çocuklarımız görsün, gençlerimiz görsün. Tarih yaşatılmalıdır.
Ardından ödül töreni yapıldı. Gecenin sonunda ise anı fotoğrafı çekildi.